Adım Yıldız Bağcı. 3-4 yıla yakındır fabrikada çalışıyorum. Okuyordum, dershaneye gidiyordum. Baktım netlerim yükselmiyor. Bir de ev geçimi biraz sıkıntılı oluyordu. Babam tek çalışıyordu. Hem de dershane masrafları, kitap masrafları, hem de ev geçimi çok zor oluyordu. Ben de netlerim yükselmediği için babama çok fazla yük olmak istemediğim için dershaneyi bıraktım. İşe girdim. İşte 3-4 yıla yakındır çalışıyorum. Üniversiteye gitmeyi istemiştim ama gidemedim. Fırsat olmadı, kısmet olmadı diyelim. Biz 7 kardeşiz. Ben 2 numarayım. <laughs> Bir erkek kardeşim var şu an yeni yeni o da çalışıyor. Ya, hani, o da 19 yaşında. O hastanede temizlik personeli olarak çalışıyor. Bir lise okudum, bir yılda dershaneye gittim. Baktım olmuyor. <laughs> Geçim falan sıkıntılı oluyordu. O yüzden bırakıp işe girdim. Evet. Şu an geçinmede bir sorun yaşamıyoruz. İyi yani. Şu an erkek kardeşimle babam asgari ücretin üstünde maaş alıyor. Bir de ben varım. Öyle 3 kişi çalışıyorduk. Ta ki beni kovana <laughs> kadar. Öyle. İlk başlarda çok kararsızdım. Çünkü benim bölümde çok fazla sorun yoktu aslında. Bir mesai sorunlarımız vardı. Bir de ısınma problemimiz vardı. Klimamız yoktu. Çok dile getirdik ama hiçbir şekilde yapmadılar. Yani uğraşmadılar bile. Ben de dedim yani ilk gün 27 Kasım'da çıktılar. Ben de 28 Kasım'da çıkayım dedim. Arkadaşlarıma destek olayım dedim. Çünkü sıranın bize geleceğini de biliyorduk zaten. Öyle çıktık, öyle kaldı yani. Mesela diyelim ki bugün mesai olacak. Ben kalmak istemediğimi söyleyince bana diyor ki bize çalışacak eleman lazım. Çalışmayacaksan yani yol gösteriyor yani çalışmayacaksan kapı orada gibi. Öyle yani. İzin istediğimiz zamanlarda da sıkıntı yaşıyoruz. Bugün ben hastayım ya da işim var. O gün eğer zar zor izin alıyoruz ve izin aldığımızda da şey diyorlar. Hani haftanın belirli günleri mesaiye kalacaksan sana izin verelim. Bir de izin verdiğiniz zaman hastaneye mi gideceksin? O an hastanede olduğuna dair bir fotoğraf, bir belge atacaksın. Öyle şeyler yapıyorlar yani. Bize söyleme gereği bile duymuyorlar. Yıldız sen mesaidesin, bitti. İtirazın yok. Bir yerden sonra artık patlıyor insan. İnsan bir sorar hani işin var mı, kalabilir misin? Bunları yetiştirmemiz lazım derseniz ben zaten nasıl geliyorsanız o şekilde yaklaşırım size ama emir kipiyle özellikle çok kullanıyor. Mesaidesin, bitti yani bu kadar. Öyle.
Ya babam dedi çoğunluk neredeyse sen de orada ol, hani sen ne düşünüyorsun dedi. Ya dedim biz içerideki sendikayı istemiyoruz. Anlatıyordum zaten içerideki sendikanın patron yanlısı olduğunu. O da hep diyordu işte o sendikadan istifa et. Bir kişiyle bir şey olmaz ama en azından tepkini göstermiş oluyorsun. Biz de birlikte o bir hafta içerisinde hepimiz istifa edip bir tek sene geçtik. Öyle yani. İlk başlarda hep ön yargı vardı ya, ne gerek vardı? Hani bir şey çıkmayacak, boşuna çıktınız, çıktığınızla kalacaksınız falan ama sonra baktılar ki şey oluyor, destek vermeye başladılar yani. Biz de gelelim mi falan diye. <laughs> Vallahi. Öyle şu an destekliyorlar hepsi. Evet, genelde öyle sessiz, sakin, kendi köşesinde çekilmiş bir insandım. Çok fazla öyle insanlar çok fazla eziyorlar, çok rahatlıkla eziyorlar. Şu an öyle değilim. Yani susmamayı gerektiğini çok iyi öğreniyorsunuz bu zamanda. Öyle yani. Yani sustukça zaten sürekli üstünüze geliyorlar sürekli yani asla hani tepki gösterenlere belirli bir süreden sonra artık onlarla uğraşmıyorlar, üstlerine gitmiyorlar. Ama sessiz kaldığın zaman sürekli üstüne geliyorlar. Daha fazla daha fazla üstüne geliyorlar. Dur demek lazım bir yerden sonra, artık öyle oldu. O mesailerde oluyordu. Mesela haftada birken haftada 3 olmaya başladı. Salı, çarşamba, perşembe. 3 gün üst üste oluyordu. İlk başlarda sesimi çıkarmıyordum. Hadi tamam, hani sorun çıkmasın, tamam kalırız falan. Artık kalmak istemediğimi söyleyince de artık hani kapı orada demeye <laughs> başladılar. Öyle yani. Orada da çok sosyal hayat yoktu. Hep okuldaydım. Dershanem sabah 8 akşam 9'du. Yani eve gittiğim gibi yatıyordum ya da ödevlerim varsa onlara ilgileniyordum. Öyle yatıyordum o kadar. Çok fazla sosyal hayatım yoktu. İş yerinde de aynı şekilde yani çok fazla darlanıyorduk. Bazen diyordum aman boş ver şey tazminatını, çık gidiyorsun <laughs> diye. Ama diğer iş yerlerinin de aynı olduğunu düşündüğüm için çıkmıyorduk. Ya biraz zor aldım izni ama <laughs> sonuçta ikna ettim. Tamam bir haftalığına gidip gel dediler, o kadar. Yani babam biraz hayır diyemiyor. Biraz ısrar edince <laughs> tamam dedi ama bakalım. Çok iyiydi ilk başlarda ama sonradan işte maddi sıkıntılar olduğu için arkadaşlarımız tazminat almak zorunda kaldılar. Tabii diğer arkadaşlarımız çok şey oluyorlardı, buna tepki gösteriyorlardı. Hani biz birlikte güçlüyüz, hani dağılmayalım falan diyorlardı ama mecburlar, onlar da mecbur sonuçta bir gelirleri yok ve isminiz kara listeye alınmış, hiçbir iş yerinde çalışamıyorsunuz. Ev geçimini yapmak zorundasınız zaten. O yüzden arkadaşlarımız aldığı için sayımız azaldı. Azalınca hani dağıldığımızı düşündükleri için bizi çok oyaladılar. Özellikle marka falan da öyle. Evet, buraya geleceğimizi duydular. <laughs> Geldiğimizde şurada Özak Global yazıyordu. İkinci gün kaldırmışlardı o yazıyı. <laughs> Biraz <laughs> ders çalışıp sınavlarıma hazırlanmayı düşünüyorum bu kısa sürede. Turist rehberliği okumak istiyorum. Neden? Hep böyle içimde vardı ya. Dil öğrenmeyi de seviyorum, gezmeyi de seviyorum. İkisini bir arada yapabileceğim bir meslekti. Öyle. Biraz babamla bölüm konusunda anlaşamıyoruz da. İşte niye sağlıkçı olmuyorsun, niye avukat olmak istemiyorsun, niye bu bölümü istiyorsun? Biraz onunla mücadele yapmam lazım. O kadar. Lisede de dil bölümünde seçtim. Yani İngilizce mezunuyum ben, dil bölümü mezunuyum. O bölümü okumak istiyorum. Niye sonradan öyle yaptı ben de anlamış değilim. Aslında diğer bölümlere göre puanı da biraz düşük. Yani sen gözün ancak şu puanı mı kestiriyorsun? Hani daha fazlasını alamıyor musun, çalışamıyor musun gibi söylüyor. Haksızlığa karşı hiçbir şekilde susmasınlar. Gerçekten susmayın. Yani bu kadar. Yani cesaretlerini toplamaları lazım. Susmasınlar yani. Susarak bir yerlere varılmıyor. Ancak tepki gösterdiğin zaman bir şeyleri iyileştirebiliyoruz. Bu kadar.
Merhaba, ben Özak Tekstil çalışanlarından Funda Bakış. 28 yaşındayım. Özak Tekstil'de 5 yıllık bir elemanım ve 5 yılın sürecinde bir sendikal nedenle işten çıkarıldım. Direnişimizi İstanbul'a taşıdık. İstanbul'da direnişimizi sürdürüyoruz. Yani fabrikadan çalışmadan önce farklı sektörlerde çalışıyordum. Özak Tekstil'le bir ilki yaşadım. Tekstil alanında ilk defa çalışıyorum ve mecburi bir şekilde fabrika ortamına girmek zorunda kaldım. Sürekli fabrikalardan kötü bahsedilirdi. Ama bunu yaşamayınca insan anlamazmış. Ben de bir büyük deneyimle bu şeyi anlatmak isterim. Özak Tekstil'de çalışınca aslında tekstil ortamının nasıl olduğunu, orada ucuz iş gücünün nasıl kullanıldığını, doğuda özellikle iş gücünün böyle çok fazla kullanıldığını ve emeğin bir kıymetinin olmadığını dile getirmek istiyorum. Üniversite öğrencisiydim ama belli sebeplerden dolayı okulu bırakmak zorunda kaldım ve iş hayatına atıldım. İş hayatına atılmayla birlikte garsonluk yaptım. Garsonluktan sonra da tekstil hayatına atıldım. Maddi açıdan çok fazla zorluklar yaşıyordum ve ailem de çok fazla zorluklar yaşıyordu. Mecburi bir şekilde ben bırakmak zorunda kaldım okulu ve iş hayatına atıldım. Aileme destek olmak için, belli şeyler, belli başlı şeyler için. Ekonomik açıdan çok fazla sıkıntıdaydık. Bıraktım. 7 kardeşiz biz. Ablalarım var, evli olan ablalarım var. Ama işte ev koşulları, yaşam koşulları bizi tamamen hani çalışmaya mahkum bırakıyor. Okulu bırakmak zorunda kalıyorsunuz.
Yani şu an evde çalışan yok diyebilirim. Bu direnişle birlikte iki kardeş olarak Özak Tekstil'de çalışıyorduk. İkimizi de işten çıkarttıkları için ikimiz işten çıktık ve bir abim vardı. Abim de işi olmadığı için şu an çalışan yok. Ve yaşam çok zor, yaşam şartları, koşulları çok zor. Bu direnişle birlikte 65 gündür biz direnişimizi gösteriyoruz ama maddi açıdan da çok fazla zorluklarla cebelleşiyoruz. Bir yandan aile hayatı, yani içerideki yaşadığımız şeyler, kamera arkasında yaşanılan şeyler, yani çok fazla şeylerle mücadele ediyoruz. Aile yapılarıyla mücadele ediyoruz, Özak patronuyla mücadele ediyoruz, valiyle mücadele ediyoruz, müftüyle, jandarmayla, kollukla. Yani bizim mücadele verdiğimiz çok fazla noktalar oluyor. İlk başta biz bu direnişe geçtiğimizde ailelerimizin tepkisi çok farklıydı. İşte orada feodal bir yapıya sahip bir bölge ve orada yani bir ailelerin kadını koruma içgüdüsüyle yaklaşılıyor ve çok fazla hani koruma altına alınıyor. İşte kadın kısmı orada ne yapar? Kadın kısmının orada ne işi var? İşte kadınlar onu yapamaz, kadınlar bunu yapamaz. Bir kadın nasıl gözaltına alınır? Bu tür şeyleri çok fazla yaşadık biz. Hani biz siz Özak patronuyla mücadele veremezsiniz gibisinden çok fazla sorunlarla karşılaştık. Ama biz bunların hepsine belli bir cevabımızı verdik bu direnişle birlikte. Yani biz haklıysak herkesi karşımıza alırız. Yani valiyi, müftüyü, işte ailemizi, yeri gelince Özak Tekstil patronunu, herkesi göz önüne alıp karşımıza alabiliriz yani. Ailelerimizin yapısı tamamen bizimle birlikte değişti. Yani artık farklı düşünüyorlar. Bizimle birlikte farklı bir düşünceye büründüler. Artık insanlara farklı bir gözden bakıyorlar. Yani ben direnişimi İstanbul'a taşıdım ve bir haftadan fazladır direnişimi İstanbul'da sürdürüyorum. Normalde bu Urfalı bir ailede görünen bir durum değil ve kabul edilecek bir durum değil. Ama şu an çok normal bir şekilde karşılıyorlar ve kabul ediyorlar. Bu da bizim için çok önemli bir şey. Çok büyük bir kazanım elde ettik aslında biz. Kadınlar olarak çok büyük bir kazanım elde ettik. Onu da belirtmek isterim. Tabii ki direniş başlamadan önce kendimi çok güçsüz, utangaç, çekingen bir yapıya sahip bir insandım. Ve artık bu direnişle birlikte artık hakkım olan her yerde konuşmam gerektiğini biliyorum ve konuşuyorum. Aslında güçlendik. Biz bu direnişle çok fazla güçlendik. Kadın olarak çok güçlendik.
Kadınların gücünü biz ortaya koyduk ve orada gösterdik bizim kadınların varlığını. Oradaki jandarmanın baskısıyla, şiddetli kolluk kuvvetlerinin baskısıyla birlikte gösterdiğimiz direniş çok önemli bir direniş ve bütün kadınlara, bütün çalışan emekçilere örnek olunacak bir durum. Bunun gururunu da ayrıca yaşamak çok önemli ve çok güzel bir şey bizim için. Bunları temsilen, arkadaşlarımızı temsilen burada olmak da çok güzel bir şey. Yani biz aslında birçok kazanımı elde ettik. Biz kazanacağımızı kazandık ve insanlara sesimizi duyurduk. Hiçbir şeye, hiçbir haksızlığa karşı susulmayacağını gösterdik ve bütün baskılara rağmen direndik ve direnmeye devam edeceğiz. Sadece bu tekstil alanında değil, bütün işçilik anlamında, bütün emeğin olduğu her yerde direnmeyi seçeceğiz ve biz emekçinin yanında olmayı yer alacağız. Emekçilerle birlikte hareket edeceğiz. Tabii ki bu süreçten sonrası bizim için çok önemli. Çünkü hepimiz malum işsiziz ve bizim geçindirmemiz gereken bir aile var. Sorunlarımız var, sıkıntılarımız var. Bunlarla birlikte çok fazla sorun yaşayacağımızı biliyoruz. Ama olsun, biz güçlüyüz, bunu da yeneriz diye düşünüyorum. Hiçbir şeyden korkmayın. Bir bedel ödemek varsa işin ucunda o bedeli öderiz. Ama biz kazanacağız. Arkadaşlar kazanacak, işçiler kazanacak, emekçiler kazanacak. Ama birleşe birleşe kazanacağız biz. Birlikte olarak kazanacağız. Güçlerinizi siz birleştirince hiç kimse, hiçbir şey karşınızda duramayacak. Birlikte yürüyün ve sesinizi duyurmaya çalışın.